Selamlar. Ee, Stanley'm için bir set aldım. Sızdırmaz set diye geçiyordu. Ee, şimdi onu test edeceğiz. Bayağı bir akıtıyor. Az önce hatta merakımdan denedim. Yani bu zamana kadar hiç eğip bükmemiştim. Ee, <laughs> merakımdan denedim. Onu da ekleyeceğim. Ee, birisi şey yazmış. Stanley'nin bu modeli özürlü de biz onu mutlu etmeye çalışıyoruz. Olabilir. <laughs> Şimdi deniyoruz beraber akıtma testini. Şöyle bir altlık aldım. Bir de üçlü şöyle set aldım. Bir de bunları paketinden çıkartıp yıkadım çünkü plastik olduğu için hijyenik gelmedi. Şunu kullanmayacağız. Çünkü benim zaten şöyle bir tane vardı. Bunu kullanacağız. Şimdi kapağı çıkarttım. Şöyle şu yuvarlak olanı şu orta kısma takıyormuşuz. Bu şekilde şu pipetin denk geldiği kısımda şunu takıyormuşuz. Tamamdır. Bu da şu şekilde. Şimdi e, bunu takıyoruz. Böyle aparatlarıyla. Şöyle alayım. E, bu takılı. Ha. Pipet biraz zor gitti o takılıyken. Şöyle şunu da kapatıyorum. Ve deniyoruz. <laughs> Az önce çok ıslandım. O yüzden bir tık korkuyorum. İnanılmaz. Bakın. Nereden geldi? Tamam, sıkıntı yok. Şu üstünde kalan gelmiş. Bir an korktum. Testi başarıyla geçti. Hemen şunu da takalım. Evet, mükemmel oldu. Artık biz de Stanley'mizi mutlu edebiliriz. Görüşmek üzere.